Görmüş olduğunuz kanal haftada yalnızca bir saatini ayırarak 4700 dolardan fazla kazanç elde etti. Ve bunu yaparken hiçbir özel yeteneği yoktu. Tek yaptığı şey İnternetten bulduğu motivasyon videolarını toplamak, biraz düzenlemek ve CapCut'ın otomatik altyazı özelliğini kullanarak videolarını çekmekti. Şu anda ekrana yansıtmış olduğum istatistiklerin hepsi bu kanala ait. Lifetime, yani hayat boyu bu kanal açıldığından beri 6 milyon izlenmiş ve 4700 dolardan fazla para kazanmış. Bir senede 4700 dolar az olabilir. Fakat bunu haftada bir kere yaptığınızı düşündüğünüzde gerçekten de çok güzel bir miktar. Ki bu işi otomasyon haline getirip 5 tane 10 tane kanalla yaptığınızda 50 bin 60 bin dolarlara çıkacak belki. Ve bu kanal son 90 gün içerisinde 1.8 milyon izlenmeye 2289 dolar, neredeyse 2300 dolar kazandırmış. Ve bu şekilde yapmış olduğunuz 5 tane kanal olsaydı yaklaşık 11.000 dolar gibi bir para kazanmış olacaktınız. Ve son 90 gün içerisinde 11.000 dolar demek yaklaşık aylık 3.000 dolar yapıyor. Ve günümüz şartlarında doların 35 lira olduğunu kabul edersek de 105.000 lira gibi bir miktar yapıyor. Gerçekten de çok güzel rakamlar. Şöyle düşünün, 5 tane kanalınız var. Hafta içi 5 gününüz var. Her kanala günde 1 saatini ayıracaksın. Pazartesi 1. kanal, salı günü 2. kanal, çarşamba günü 3. kanal, perşembe günü 4. kanal, cuma günü 5. kanal. Ne yaptı? Kocaman bir hafta içerisinde 5 saat yaptı. Bir ayda 4 hafta olduğuna göre bunu 4 ile çarptığımızda 20 saat yaptı. Yani ayda 20 saatini ayırarak 3000 dolar kazanacaksın belki de. Gerçekten çok güzel rakamlar. Fakat bunu yaparken her işte olduğu gibi sabırlı olmak ve motivasyonunuzu kaybetmemeniz gerekiyor. Peki burada herhangi bir telif hakkı sorunu veya bir şey yok mu diyorsanız da şu anda ekranda görmüş olduğunuz monetization kısmında sharing diyor. Yani bu kişi arka planda gözüken videoların sahibiyle bu parayı paylaşıyor. Şu anda size göstermiş olduğum kanal çoğunlukla uzun konsept kanalı. Fakat bu kanal ayrıca shorts içerikleri de yüklüyor. Ama ben böyle bir şeye önermiyorum. Eğer shorts kanalıysan sadece shorts videosu yükle, uzun video kanalıysan sadece uzun video yükle. Ki bu kanalın shorts izlenmeleri çok düşük. Çünkü uzun konsept kanalı olmasına rağmen shorts videoları yüklemiş. Bu büyük bir hatadır. Siz bu hataya düşmeyin. Ve bu kanalın en çok izlenen uzun videosu 1.2 milyon izlenme almışken shorts videosu 57 bin izlenme almış. Aradaki farkı anlayabiliyorsunuzdur. Ve bu şekilde olan kanallarda insanların karşısına daha fazla çıkmak istiyorsanız size birkaç önerim daha var. Yani şu anda uzun video yaptığınızı farz ediyorum. Kesinlikle açıklamalara etiket yani hashtag koymalısınız. Şu anda görmüş olduğunuz adam consistency, consistency is the key gibi etiketler koymuş ve bu etiketlerin hepsi kişisel gelişim ve motivasyon ile alakalı. Ve şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Arka plana koyacağınız müzikler telifli olabilir. Bu sebepten ötürü YouTube kitaplığındaki müzikleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ek olarak bu adam müziğin ismini de koymuş şu şekilde. Koymasının nedeni de YouTube kitaplığındaki her müziği kullanabilirsiniz fakat bazılarında açıklamaya hangi müziği kullandığınızı da belirtmeniz gerekiyor. Bu müzik de onlardan biri olabilir. Shorts içinse istediğiniz müziği kullanabilirsiniz. Tabii ki videonuzun 1 dakikadan kısa olması gerekiyor Shorts'ta. Çünkü 1 dakika ve üstü video yüklerseniz telif hakkıyla karşılaşabilirsiniz. Ek olarak böyle bir sayfa açtıysanız hem Instagram'da hem de TikTok'ta da paylaşımlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu paylaşımlar sayesinde ek olarak Instagram'dan da TikTok'tan da reklam alarak gelirler elde edebilirsiniz. Eğer daha fazla konsept önerisi istiyorsanız yorumlara lütfen yazın ve bugün göstermiş olduğum konseptin nasıl yapıldığını da merak ediyorsanız yoğun istek gelirse nasıl yapıldığını en detayına kadar inerek anlatacağım. Ayrıca bir sonraki videomuzda viral olma olasılığı çok yüksek olan bir konsept paylaşacağım ve bu göstereceğim konsept ile yüksek aboneler elde edebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.